Şunu da görüyoruz şimdi bu transferlerle ilgili konuşuyoruz hep. Tabii ki kaleci transferi, diğer transferler bunlar geciktikçe böyle şeyler de başlıyor.
Gecikti mi hocam sizce?
Ya şöyle
Yani kalecinin geciktiği bir kere net, onu söyleyeyim.
ben hep
Yani çünkü Muslera'nın ayrılacağı çok önceden belliydi.
evet şöyle yani bu şeye göre değişiyor tabii ki.
Muhtemelen bir planlamanız mutlaka vardı. Onu bir hocam onu özür diliyorum araya giriyorum ama onu bir Galatasaray taraftarına anlatabilir misiniz?
Yani hedefinize göre değişiyor yani.
Şimdi benim de bu masanın etrafında oturduğumuz zaman yaptığımız eleştirinin en başında Galatasaray'ın Muslera'nın ayrılacağı çok önceden belliyken neden Galatasaray hala işte Avrupa kupalarına isim bildirilmesine 10-12 gün kala ya da 15 gün kala hala birinci kalecisini
Evet. Evet. Bence bu profil yani ben kesinlikle profille alakalı. Yani farklı bir profil arıyorsanız gerçekten yani Galatasaray'ın hedefindeki kaleci profili efendim.
Firma isim diyoruz değil mi? Firma isim arıyorsanız diyorsunuz değil mi? Büyük isimden bahsediyoruz.
Yani o önemli bir profil bence, kale önemli bir yer. Oraya da doğru bir isim getirmeniz gerekiyor. O yüzden yani kendi hedefinizden arkasından gittikçe zaman da alabiliyor. Bu yani Osimhen'de de aynı şey oldu aslında. Osimhen de baktığınızda yani bir aydan fazla sürdü ama hedefinize ulaştınız. Yani o sırada biz Osimhen'den vazgeçip başka bir santrafor alsaydık istediğimize ulaşamayacaktık veya kimseyi mutlu edemeyecektik yani veya ben mutlu olmayacaktım. Bu anlamda yani gerçekten bir hedefiniz varsa o hedefinize arkasından gidip bazen bu süreler geçebiliyor. O yüzden yani bir hedefi olan bir Galatasaray var şu anda, Galatasaray yönetimi var. Bu da biraz işin gecikmesine yol açabiliyor. Ben hep şunu söyledim yani bizde Günay gibi çok önemli bir kaleci var dedim. Ve oynadığı her maçta başarılı oldu. Geçen sene de oynadığı maçlarda çok başarılı oldu. Günay'ın olması bizi rahatlatıyor dedik hep. Yani Günay'ın şu anda oynadığındaki performansı, saha içi saha dışı performansı bizim için çok önemli. Hep gelecek kaleci onunla yarışacak dedik. Yani bu da tabii ki şu anda bizim lig başladı. Avrupa listesi ayın ikisinde veriliyor. O zamana kadar da bir süremiz olduğunu düşünüyoruz. Burada da bu bence bunu da çözeceğimizi düşünüyorum.
çok tartışıldığı için soracağım. Galatasaray sosyal medyasını ben takip ediyorum. Orada sizin işte X kaleciyi istediğiniz, yönetimin Y'yi istediği çok da konuşuluyor. Yani X, Y özellikle veriyorum kalecinin ismini söylemeden. Yönetimle, Abdullah Kavukçu'yla ya da Dursun Özbek'le ayrı düştüğünüz isimler var mı? Yani sizin istediğinizi değil de yönetimin istediği gibi bir tartışma konusu var mı aranızda?
Yok. Şöyle ben yani bu konuda şanslı bir teknik adamım. Şanslı bir teknik adamım. Çünkü yani hem başkanımız burada zaten Abdullah Kavukçu benim çok yakın, çok eski arkadaşım.
Siri benim sesimi duydu. <laughs>
O yüzden yani onunla anlaşamama gibi bir şeyim zaten olamaz. Başkanımız da aynısı. 3 senedir beraber çalışıyoruz. Bu anlamda şanslıyım ve hep benim istediklerim, yani tabii ki burada kulübün, başkanımızın son karar verecek olan başkanımız ama hoca ne istiyor, hoca ne düşünüyor, hocanın görüşü nedir? Bunlar gerçekten bir teknik adam için çok değerli bir şeyler. Çok şanslıyım. Böyle bir başkanımız var. O anlamda yani hiçbir zaman beraber konuşuruz, ortak doğru yolu buluruz. Burada ana amaç Galatasaray'ın bence menfaatleridir. Yani bu bazen maddi olarak da bazen manevi olarak, yani çok farklı şeyler yaşıyorsunuz ama Galatasaray'ın menfaatleri her şeyin üstüne çıkar. Ve Galatasaray'ın hedefleri, vizyonu bence yani şu anda bu üstüne koyarak çok yukarıya doğru gidiyoruz. Bence bu çok önemli, çok değerli. Şimdi Avrupa'nın neresine gidersek gidelim, herkes Galatasaray'dan bahsediyor. Yani futbol konusunu açtığımızda, Türkiye konusunu açtığımızda işte Galatasaray'ın transferleri, Galatasaray'ın yani son yıllardaki isteği, Şampiyonlar Ligi'ndeki bu sene hedefleri, yani bunlar çok önemli şeyler. Buraya getirmişken bence yani transfer anlamında da hep ortak kararlar yine veriyoruz.
Hocam transferle alakalı somuta indirgeyebilir miyim konuyu? Mesela kaleciyle alakalı konuşulan isimler Ederson, Sommer, Uğurcan ismi bazen geçiyor. Bir de Diego Costa konuşuluyor. Şimdi burada somuta indirgeme şansımız var mı?
Ya burada bir iki tane daha yine daha genç kaleci şeyimiz de var.
Antwerp'in kalecisi var sanıyorum.
Burada yani iki tane daha
Genç bir kaleci.
Lemens.
genç kaleci.
Efendim?
Lemens.
O da listede mi hocam Antwerp'in
Lemens.
Ya o da listede yani zaten bir 6-7 kişilik bir şeyimiz var.
kalecisi? Takip ettiğiniz oyuncu mu?
Burada listemiz var. Yani birincisi daha direkt olarak gerçekten tecrübeli, burada Galatasaray taraftarının önüne çıkmak da kolay bir şey değil yani. O çok önemli bir şey bence.
Muslera sonrası da kolay değil.
Hani her Muslera sonrası kolay değil. Galatasaray taraftarının önüne çıkmak da bu. Çünkü 50 bin kişinin önüne çıkıyorsunuz. Dışarıda inanılmaz bir baskı var. Yani herkesin baskıyı kaldırması kolay değil.
De olağanüstü bir kaleci kültürü var Galatasaray.
Yani çok çok iyi bir kaleci alabilirsiniz. Çok yetenekli bir kaleci alabilirsiniz. Yani bu seyircinin önünde oynayıp oynamama şeyini kıramayabilir.
Baskısı.
Bu da çok doğru karar vermemiz gerekiyor orada. Ama yine burada hedeflerimiz var. Dediğim gibi daha yakın olduğumuz, daha çok istediğimiz birinci, ikinci, üçüncü sıramız var burada. Bunlarla ilgili de yani
İsim verir misiniz hocam burada? Artık hadi.
1, 2, 3'ü söyleyebilirseniz. Çünkü siz söylemeyince o boşluk başka türlü
<laughs> ya ilk üçü
Başka
doluyor.
söyleyeyim de.
türlü şöyle doluyor hocam.
Başka türlü doluyor çünkü.
Yani şu sebeple yani artık kaleci de evet biliyorum sizin adınıza da buna yanıt vermek çok kolay değil ama artık
Herkes kafasına göre doluyor.
Ya bu evet.
Galatasaray'da kaleci bir kriz haline dönüşmek üzere taraftan tarafı.
Kriz olacak bir şey yok. Vaktimiz var ve dediğim gibi yani lige de iyi bir şekilde başladık. Günay formda iyi bir şekilde devam ediyoruz.
Kalan süre içerisinde de en doğru şekilde transferimizi yapacağız. Yani bu baskı transferleri bize hiçbir zaman fayda getirmedi. Onun da altını çizmek lazım. Daha önce yaşadık, geçen sene yaşadık, önceki sene yaşadık.
Evet.
Yani o baskı altına alınıp hadi bir ille birini alalım, yani taraftarı mutlu edelim transferleri bazen işe de yaramıyor. O yüzden inanılmaz saygı duyuyorum. Yani bu benim için de onlar için de en doğrusu, Galatasaray için en doğrusu en hızlı şekilde bunun oluşması. O yüzden yani hedeflerimiz belli, bu hedefler üzerinden gideceğiz yani. Bu yani az da bir süre kaldı. Yani o da bir gerçek. Yani burada da doğru bir şekilde hedefe kilitlenip bir an önce bu.
Saydığım dörtlünün üzerinde siz iki tane daha var diyorsunuz. Dolayısıyla 6 alternatif üzerinden.
Ya var tabii ki şeylerimiz var.
Çünkü benim Abdullah Kavukçu tecrübesinden beklediğim şöyle bir şey.
Var opsiyonlarımız. Yani burada
Ederson o kadar ön plana çıktı ki sanki Ederson varken hop arkadan başkası olacakmış gibi geliyor artık.
ya şöyle tabii yani bir kere bizim elimizde değil.
Ederson'la alakalı her şey çünkü çok ortada konuşuluyor.
Yani Ederson serbest bir oyuncu olsa farklı bir şey söylersiniz ama kulübü olan bir oyuncu.
Orada birbirine devam eden bir takım başka şeyler var.
Evet, yani
Donnarumma'yı almaları halinde bırakacaklar.
Dengeler.
Donnarumma şeyi var tabii ki.
Galatasaray Kulübü'nde bonservisle ilgili koyduğu bir sınır var galiba. O sınırın üstüne çıkmak istemiyor bildiğimiz kadarıyla.
Şimdi ticari boyutu da var galiba.
Yani o, evet, yani o ticari boyut tabii ki başkanımızın karar vereceği, yani bütün oyuncular için geçerli bu. Yani onların karar vereceği bir şey.
Genel ağırlıkta şöyle bir eleştiri de var hocam. Yani Galatasaray evet Donnarumma'ya teklif yaptı. İşte Porto'nun kalecisi Diego Costa.
Costa. Diego Costa.
Diego Costa.
Diego Costa'ya teklif yaptı. Ederson'a teklif yaptı. Yani çıtayı çok yukarıya koydu. Bu alınacak kalecinin bunların dışına çıkarsa sıkıntı yaşayabileceği şeklinde bir takım eleştiri var. Bu eleştiriye katılıyor musunuz? Yani Galatasaray neden bu kadar yukarıya koydu çıtayı?
Yani Galatasaray bu sene transferde özellikle yani hep elit oyuncular üzerinde durdu. Bir işin gerçeği yani şimdi iki tane transfer yapmışsınız. Biri Sané, biri Osimhen. Yani elit oyunculara gitmeyi tercih etti. Burada tabii ki çok genç, çok yetenekli birini de tercih edebilirsiniz. Yani bence yani kaleci işi tabii ki farklı bir şey. Burada kaleci hocalarımızın da aslında görüşlerini çok önemli bir şekilde alıyoruz. Onların görüşleri çok önem kazanıyor. Ama yani önümüzde seçeneklerimiz var. Bu seçeneklerden biri bir hafta 10 gün içerisinde gerçekleşecek. Yani belki 3 gün sonra gerçekleşecek. Belki bir hafta sonra ama en kısa zamanda olacak. Ama hep söylüyorum yani şu anda Günay'la iyi bir şekilde gidiyoruz. Lige de iyi bir şekilde başladık. Bu süreç içerisinde de transferi tamamlayacağız. Yani o konuda bizim için de
Ben yönetime güveniyorum diyorsunuz.
Sizin zaten geçen senelerde de yönetime zorluk çıkaran bir yapınızı hiç görmedim ben.
Tabii ki ben çok
Genel olarak da yani bazı gecikme de bile olsa bunu sorun etmeyen bir şeyiniz var.
ya biz burayı tabii ki hep beraber yönetiyoruz aslında.
Yaklaşımınız oluyor.
Yani burada ben tabii ki oyuncularla olan kısmındayım ama Galatasaray'ın çıkarları için hep söylüyorum. Yani burada elimizden geleni en fazlasıyla yapmamız gerekiyor. Yani beklememiz gereken yerde de doğru bir şekilde beklememiz gerekiyor. Yani elimizde hiç oyuncu olmasaydı haklısınız. Yani kaleci opsiyonumuz belki sadece genç kalecilerimiz elimizde olsaydı farklı bir şey olurdu ama demin de söylediğim gibi Günay'ın olması hep bu anlamda bizim daha rahat hareket etmemizi ve hedeflerimize gitme isteğimizi arttırdı.
Bu dördüncü yılınız elinizin güçlü olduğu lig başlangıcını yapıyorsunuz bu arada. Yani geçen yılın başında, evet kadro için söylüyorum.
Kadro için.
Geçen yani şu açıdan yani geçen sene şampiyon olmuş kadroyu bu sene neredeyse ligin başında Mertens ve Muslera dışında sahaya
Hangi manada abi?
Koruduk.
sürebildi Okan Hoca.
Evet.
Üzerine Sané de eklendi. Zaten Osimhen, bir de Icardi geldi. Icardi yoktu.
Icardi geldi.
Yani aslında geçen yılın rotasyonunda Icardi yoktu.
Evet.
Bu sene o da dahil oldu. Yani şunun için söylüyorum.
Arda yani geçen sene transfer ettiğimizde bu sezon başı çıkış yapan, kendini gösteren bir oyuncu oldu baktığımızda.
Arda Ünyay, evet. Yani elinizin en güçlü olduğu sene. İlk sene 13. olmuş bir takım. Yeni transferlerle lige başlangıç. İkinci yılın başı Icardi sonradan çok geç dahil oldu.
Evet, çok geçti.
Yani geçen yıl yine sıkıntılı bir süreç. Bu sene daha derli toplu. Yani aslında Barış geçen sene bıraktığınız yerde var. Yunus var. Osimhen var. Sané eklendi.
Sara, Lemina, Torreira savunma hattımız duruyor.
Sara, Torreira, Lemina var. Stoper aynı savunma tandeminiz. Bir kaleciyle Mertens çıkıp Sané'nin girdiği bir organizasyon ve
Bence bugünlerde yani bu tabii ki oyuncu almak, elimizdeki kadrodan bahsediyoruz ama Galatasaray'ın yaptığı en önemli şey yaptığı satışlar bence. Belki kimse bunu konuşmuyor.
bence de ben kimse konuşmuyor
Tam
Bence
değil.
oraya geleceğim ben aslında.
burada asıl başarı
Yo, konuştuk hocam.
Orada bence de hiç burada onun
hikayesi burada var bence.
Bir oraya girme yapabilir miyim?
şeyini söyle ya, tabii ki.
Orada şey olarak mesela ben Fenerbahçe olarak soracağım. Şimdi mesela Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz 2021-22 sezonunda Fatih Terim Torrent sezonunda alındığında 2.1 milyon euroya alınıyor. O sezon 23 maçta oynamış ama 6 tane ilk 11'i var. Gole katkısı 0. Zaman içinde evrildiği nokta sizinle son sezonu, geçen sezon 48 maçta oynamış, 42 ilk 11, 19 gole katkısı var. Ve şu anda kendisiyle ilgili transferle de çok yüksek rakamlardan bahsediliyor.
Evet.
2.1'e alınmış bir oyuncunun 40 artı 10'luk bir rakamı konuşuluyor. Yani biz konuştuğumuza göre doğrudur diye söylemiyorum ama piyasası var demek ki. Şimdi aslında bir yandan da futbol ve teknik adam olarak bu ilerleyişi de çok iyi anlatmak gerekiyor bence.
Kesinlikle yani gelişim efendim.
Boy'u da var ayrıca, onu da eklerim de şimdi karıştırmamak için söylüyorum.
Yok, gelişimler çok önemli. Yunus da aynı şekilde yani geçen sene Yunus tekrar sahneye çıktı. Hep beklentimizin olduğu bir oyuncu Yunus. Geçen sene çok önemli bir sahne aldı Yunus aslında baktığımızda.
1,5 ay olağanüstü yani. Böyle 6 maç, 5 gol, 5 asist falan öyle bir
Şampiyonluğun önemli etkenlerinden biriydi.
Yokluğunda,
oyun.
Yani Barış aynı şekilde çok önemli bir şekilde bu sezona çok daha iyi başladı aslında Barış.
yaratıcılıkta sıkıntı yaşadınız. Yunus'un yokluğunda.
Yani hem dinlenen hem iyi sezon başı geçiren Barış daha sakin, daha ne yaptığını biliyor. Yani gerçekten Barış inanılmaz başladı bu sezona.
Hocam ekstra çalışıyor değil mi o? Yani mesela o bazen dengesiyle ilgili çok süratli ve güçlü olduğu için geçen sezonlarda şimdi daha iyi yere bastığını
Evet. Tabii şöyle doğal bir, evet, doğal bir şeyi var, yapısı var.
bir gelişimi oldu yani değil mi?
Ama onun yanında tabii hep çalışıyorlar. Yani bence yeni jenerasyondaki futbolcuların en önemli özelliklerinden biri hep antrenman öncesi, antrenman sonrası.
Ekstralar.
Zaten çok iyi ekiplerimiz var artık. Yani orada hani oyuncuları yönlendirecek, oyuncuları yönetecek, gerçekten onlara orada destek olacak. Bence her takım artık bu ekip işinde çok fazla sayıda kişiyle oyunculara destek veriyor. Bence artık çok iyi hazırlanıyorlar.
Hocam oyunculardan çok üst düzey
Hocam siz kendinizden niye kendinizden çıkarıyorsunuz mevzuyu? Çünkü şöyle, biz Türkiye'de de şey yapamıyoruz bir türlü.
Ben de oraya getiriyorum.
Başarıyı övmüyoruz. Övülmesi gerekenler de tam övülmeyi de bilmiyorlar bence. <laughs> Mesela kendinizi över misiniz aslında bu konuda? Şu manada söylüyorum.
Çok üst düzey performanslar aldınız ya. Ben şimdi bir arkadaşım mesaj atmış bana.
Nereden nereye gelen?
Eren Elmalı'nın Trabzon performansına bakıyoruz. Okan Hoca ile geçen sene Galatasaray performansına bakıyoruz.
Bunun sebebini bize anlatabilir misiniz? Nasıl oluyor ya?
Yani çok başka takımın oyunuyla mı doğru orantılı yani orada yani bu oyunculardan yüksek performansı almanızın sırrı ne aslında? Kendinizi övmeyin ama en azından sırrı söyleyin.
Ya bence hepsi, <clears throat> ya şöyle tabii ki hepsi birbirine bağlantılı.
<laughs> Belki kendinizi övmek istemezsiniz ama.
Yani birincisi yani antrenmanınız, işte oyun felsefeniz, ne istiyorsunuz, takım olarak ne istiyorsunuz, oyunculara nasıl özgüven veriyorsunuz, ne kadar rahat bırakıyorsunuz veya ne kadar onların özelliklerini kullanıyorsunuz. Bunların hepsi tabii ki oyuncuların yeteneklerini arttıran şeyler. Benim açımdan ya ben iyi antrenman yapmalarını ve maçta da benim istediğim oyunu oynamaları istiyorum. Bu da onların tabii ki geliştiriyor, özgüvenlerini arttırıyor. Bence iyi oyuncuların bir arada olması da onlardan doğru bir şekilde faydalanmamız. Yani en önemli şey bence büyük takım oyunu oynuyoruz. Yani biz büyük takım oyunu oynadığımız için oradaki oyuncular da büyük oyuncular.
Hocam sizden istediğim performansı şöyle alamıyorum. Kendinizi övme konusunda tabii ki becerikli değilsiniz. Diğer konularda olduğu gibi. <laughs> Bana şey olarak anlatır mısınız? Futbolcuların bir noktasından beş noktasından gelirken sağladığı katkıyı Çok iyi veren, bunu çok iyi başaran bir teknik direktörsünüz. Okan Buruk'u 3 maddede anlatmanız gerekse nasıl özetlersiniz? Yani idman tekniği midir? Oyuncuları özgür bırakmanız mıdır? Onlarla kurduğunuz sosyal ilişki midir?
Ya oyunculara tabii ki o
Ya şu başlıkları bir bilse Türk halkı da <laughs> hep beraber rahatlasak.
özgüveni vermek çok önemli. Yani onların değerli olduğunu, onların yani bu başarının bir parçası olduğunu vermek çok önemli. Özgür bırakmak çok önemli. Yani kendi istediğim oyunun içerisinde tabii ki benim istediklerimi yapıp onların da özgür olması çok önemli. Yani bu sadece maçta değil, antrenmanda da aynı şekilde. Yani ben hep tesise onların mutlu bir şekilde gelmesini istiyorum.
Saha dışında da belki.
Yani antrenman kalitemizin yüksek olması için onların iyi antrenmanlar, mutlu olabileceği antrenmanlar yapmaları gerekiyor. Bu çok önemli benim için. Ve tabii ki yani kazanmaya odaklıyız bir kere. Yani ben kazanmaya odaklıyım. Onları da bu aslında bunu hep aşılıyoruz ve kazandıkça da birbirlerine daha çok yakınlaşıyorlar aslında. Özgüven artıyor, birbirlerine daha çok yakışıyorlar. Daha takım oluyorsunuz. Yani kazanmak her zaman takım olgusunu da daha yukarı çekiyor. Ben onlara çok saygı duyuyorum. Onlar bana saygı duyuyor. Yani o saygı sevgi var tabii ki aramızda.
Sevgi de var ama galiba. Sevgi de var galiba.
Yani onlarla aslında beraber yönetiyoruz bu takımı. Yani ben tabii ki başındayım, benim ekibim var. Ama oyuncuların da bu işin içerisinde gerçekten sizle beraber takımı yönetmesi. Çünkü soyunma odasına siz her zaman giremiyorsunuz veya sizin ekibiniz giremiyor. O yüzden o soyunma odasındaki duygu, oyuncuların gerçekten birbirleriyle olan ilişkileri. Bu da kaptanlar önem kazanıyor. Bu Muslera'ydı. Bu sene bunu Icardi yapacak. Gizli kaptanlar var takımın içerisinde, o soyunma odasının.
Kimler onlar?
Kaan mesela.
He?
Günay.
Yani işte Günay var, Kaan var, zaten Apo var. Yani burada yine Türk oyunculara baktığımızda Berkan'dır, Yunus, bakıyorsunuz Barış. Yani Türk oyuncuların bence o birliği de çok önemli.
Sahipleniyorlar.
Yani onların içerideki Eren geldi, çok hızlı bir şekilde adapte oldu ve yani gerçekten hem oyuncu olarak hem karakter olarak takıma çok önemli bir katkı sağladı.
Evet, çok acayip adapte oldu.
Birçok otoriteyi şaşırttı. Yani ben onlardan bir tanesiyim. Ben Eren Elmalı'nın Trabzon performansını ve Galatasaray performansını yan yana koyduğum zaman bambaşka bir performans ortaya çıktı.
Evet. Biz ilk geldiğimiz zaman 24 Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam ben imza attığımda 2022-23 Eren transfer olmuştu. Biz de geldikten sonra demiş ki tüh, Eren'i kaçırdık demiştik. Kasımpaşa'dan Trabzon'a gitti. Daha sonra bize nasip oldu.
Evet.
Bu arada tabii biraz sonra bir küçük ara rica edeceğiz hocamızdan. Oraya girmeden ben sevgili İbrahim'in sorularına paralel olarak beni Okan Buruk, yani bugün futbolcu olarak hayranlıkla izlediğim, teknik direktörlüğü keza öyle. Herhalde bir 20'nin üstünde şampiyonluk var, kupalar var.
Evet.
Yani zaten Türkiye Ligi'nin rekortmeni.
Beraber büyüdünüz ve başarı sembolü.
Ama en çok nerede etkilendim biliyor musun sevgili Okan?
8+3'ü muazzam bir mühendis inceliğiyle idare ettin. Yani değil mi?
Evet, ilk sene.
Ne kadar zordu. Bir de beklerin yoktu. Barış'tan bek yaptın.
Evet.
Gerçi günümüzde Şalay'dan bek yaptı. O da ayrı.
Barış'tan iki tane bek yaptı.
Ama o 8+3'ten kurtulunca bir oh dedin mi?
Murat,
Kesinlikle. Yani
<laughs>
Barış'tan iki bek yaptı. Hem sağ yaptı hem
Evet, hayır
evet, sağ bek, sol bek.
sol yaptı.
yani. Aklıma yani.
Barış ikisini de çok iyi oynadı ama Barış.
8+3 tam bir mühendislikti yani.
O yılın X faktörü, ben öyle diyorum.
Bence 8+3 hocalar için büyük bir şeydi, tecrübeydi. Yani akıl şeyi, akıl
Sınav da evet.
Akıl oyunları oluyor değil mi?
oyunları yani gerçekten.
Onu çıkarayım, bunu.
Sırat Köprüsü oldu.
Yani maç içerisinde de şimdi bir tane stoperin sakatlandı diyelim Türk. Yani o zaman yabancı sokamıyorsun ya da iki kişi birden sokman lazım. Böyle çok farklı şeyler de, bek problemi vardı.
Bir de bek problemin vardı.
Yani o çok zordu bence. Yani şu andaki sistem çok daha gerçekten çok zordu, evet.
Benim en çok takdir ettiğim mühendislik oydu. İnanılmazdı yani.
Bir de şeye de
Yani orada Barış gir diyorsunuz. <laughs>
<laughs> Barış Gir.
Sergen Hoca'nın
Sergen
Kale hariç her yerde oynuyordu
dediği gibi
Hoca
zaten yani.
Necip Gür gibi.
Necip'e demiş ya, Necip karıştı, yabancı girdi, o çıktı.
<laughs>
Gerginlik varken Sergen Hoca demiş ya, Necip gir, Necip'i çağır.
Joker hakkımı kullanıyorum.
Okan Hoca da Barış gir yaptı.
Peki en sevdiği pozisyon hangisi Barış'ın hocam?
Hocam Barış konusu
<laughs> Barış yani kanatlarda oynuyor ama bence gizli sevdası santrafor Barış'ın.
Aynı kanaat.
<laughs>
Aynı kanaat. En sevdiği yer o.
Yani onu seviyor.
Evet, evet.
Santrafor'u çok seviyor.
Sizce en iyi oynadığı yer neresi?
Bence en iyi oynadığı yer bu iki maç santraforu çok iyi oynadı.
Evet.
Bazen fazla gezdi. Yani tek santrafor oynadığımız için gezdiğinde en son maçta biraz fazla gezdi.
Evet. Enerji ama muazzam tabii.
Ama genel olarak bence bu iki maç geçen seneki performanslarına göre çok iyi oynadı santraforu.
Hatta hocam Lazio maçını yayınladık. Ya böyle bir şey yok ya.
Lazio maçı oyuna girince şeyi değiştirdi.
Sanki kupa finali oynuyormuş gibiydi. Topları atlamalar var.
Oyuna girince şeyi değiştirdi.
İnanılmazdı.
Bayağı oyunu değiştirdi.
Değil mi?
Yani
Gaziantep maçında da Eren'e attırdığı golde de tam böyle santrafor
sezona iyi başladı.
aldı, döndü, bıraktı.
aldı, döndü, bıraktı falan.
Bence muhteşem işler yaptı.
Hocam transfer bölümü kaynadı orada. Barış'la alakalı.
Transferi ben reklam sonrasına saklıyorum İbrahim.
Öyle mi?
Çok var
Ama
Evet, evet, evet.
transferde soracağımız sorular. Bu arada ben siz bugün yayına geleceksiniz diye sosyal medyada Okan Hoca'ya soru sorun dedim. 3500 kişi soru yollamış.
Şimdi bunların hepsini soracağız hocam.
Evet.
3500 soru. <laughs> Hocam Galatasaray taraftarının 3500 sorusu var.
<laughs>
hocam
<laughs> Hepsini tek tek soracağız.
Peki, izin
İşte biz böyle
Gece uzun.
verirseniz bir ara verelim.
bunu
Bir.
işte biz böyle bir camiayız.
işte <laughs> siz de bugünü bekliyordunuz galiba.
Peki, teşekkürler.
Evet.